Merhaba arkadaşlar, ben Efe. Bugün yanımda Arda ve Arhan var. Rainbow Six'te Consulate haritasındayız.
Merhaba.
Merhaba.
Hoş bulduk.
İlk bölümde güzel bir galibiyet aldık.
Hoş geldiniz tekrardan. Zero'ya verdim ben ya.
Tokadı koymuş ilk bölümde. Bakalım. M P yedi bayağı güçlendiriyor ya karakteri.
Bir de scope'u falan var.
Bir de yani scope'u falan da güzel. Aynen bir buçuk x var sonuçta. Aynen. Şey açık kaldı ama ya. Te- Teşer açık kaldı.
Teşekkür güçlü değil o kadar ya.
Thatcher map'te gitmiyor ya.
Gerçi doğru, bu map'te Reinforce aç, yani şey Hard Breacher'lar çok işe yaramıyor ama.
Bu kadar işe yarıyor bir tek. Bu kadar değil mi o böyle ortaya bakan yer?
Biraz şey alanlar dar olduğu için böyle flash özelliği flash olanlar falan ya da flash flash olanlar daha çok iş yapıyor.
Aynen.
Ying falan patlar buraya.
Aynen aynen. Fuse, Ying.
Echo'ya verdim ben.
Fuse da iş yapıyor bayağı dar alanlar olduğu için. Clash, Clash açık kaldı bu arada, Efe oynayabilirsin.
Yok ya, Clash oynamam.
Sen bilirsin.
Ben Jäger oynayacağım.
Ben yine Rook.
Ya da Legend alabilirim.
Ben burada smoke oynayabilirim.
Buraya Legion daha iyi gitmez mi ya?
Ben şeyde sayda durmayacağım ama.
Hmm. Ye- Jäger da aslında lazım takım her türlü. Ha tamam, biri aldı zaten, başkası aldı.
Ben burada bir smoke ya da mute.
Tamam.
Efe sen ne oynayacaksın?
Smoke alayım ya herhalde.
Ben Legend silahına bakıyordum, adam o sırada aldı Jäger'ı ya.
Aynen. Arhan smoke oynarım.
Kitchen, Kitchen aldığımız zaman şey alsana. Clash alsana.
Simo ben alırım.
Tamam alayım. Tamam.
Valkyrie'nin elti hiç güzel değil ya. Benim hiç hoşuma gitmiyor.
Aynen öyle. Normaliyle farkı yok neredeyse.
Hayır, M V P animasyonu da çok güzel değil.
Herhangi bir fark yok. M V P'si falan baya kötü. Hop, drone one shot.
Şimdi.
Ben, ben atarım. Ben atarım.
Tamam.
Efe altını biraz daha açsana. Impact'ini açtım yani.
Açayım.
Arda ben oradan spawn pick yapacağım.
Ne geçemem?
Kırma. Camı
Heh.
Ben
kırmasana ya. Camı kırmasaydın keşke.
şey olmaz. Tamam sen yap. Ben yapacaktım da. Sen yap.
Şunu nereye koysam ya? Şöyle koyayım en iyisi.
Hmm.
Evet.
Zofia değil mi o?
Side'a dönüyorum ben.
Burası komple reinforced. Çok kötü.
sekiz kişi, sekiz tane reinforce'umuz var zaten, şuna bak.
Ben buradayım Arhan. Gitti kamera.
Drone'luyorlar.
Çok kötü be.
Balkondalar. Hala drone'luyorlar.
Arda yerimizi biliyorlar.
Gridlock var.
Evet.
Şuradan pikleyecek Arda.
Görmedim ben adamı.
O vurmaz zaten sen.
Drone görmez umarım beni ya.
O değil, o değil. Arhan
Gördü.
çıkıyor.
Kanka kafamı tam çıkartamadığım için.
Injure.
Biraz da yukarı taraman lazımdı. Bir tanesi geliyor. Efe tam şurada, Efe tam şurada hareket etmiyor.
Tamam.
Zofia dışarı kaçtı.
Aa, vurdum. Solumda galiba.
Efe direkt solunda.
Aa, vuramadım ya. elli can var. elli can var.
Sağda şu an. Pardon. Bana göre solda.
Mermim yok ki.
<laughs> Mermim bitti. <laughs> Enti enti.
E,
Neyse kas K D'ni.
iki vs beş kaldık. Hatta üç vs beş kaldık direkt. Adamlar sayda girmedi, üç vs beş kaldık.
iki ve beş.
Yapacak bir şeyimiz yoktu ya.
Neyse ya. Boşver.
Olur.
ben ele aldım.
Hookah'yı alalım da bir Penthouse'a ya da Kitchen'a geçeriz sonra.
Bu kayılır ya, ben mute oynayacağım.
Ela iyi iş yapar ha Arda. Bence
Var.
Aynen öyle, girişleri açacağım.
pompalısını kullan ama sen bilirsin.
Pompalısını sevmiyorum ben ya.
İyi tamam sen bilirsin. Hemen şeyi atarsın. Az önce az önce kurdukları yere atarsın Arda. Bir tane.
Atacağım. Diğer, diğer cama da atarım bir tane.
Ben mute şeylerini yerleştireyim bari.
Ben şey yapacağım. Bakanın dışına kulübe shield'ı koyayım. Giremesinler. Mountain falan varsa.
Ama aslında Zofia oynuyorlar. Ben oraya atmıyorum. Şuraya açsana. Şuraya aç şuraya.
Açayım. Bekle. Bir zırhımı alayım da açayım şimdi.
Öldü mü? Kalkan mı koyayım?
Koy koy. Kalkan koy. Ben de arkasına mute jammer'ı koyarım.
Şurayı açabilecek misin?
Açayım bekle.
Güzel. Rappel atıyor biri.
Arda hatch açayım mı?
Tamam.
Yine reinforce atmamış kimse ya.
Burayı dronelamışlar ya.
Gridlock var galiba.
Dışarıda bir iki kişi var. Balkonun altında.
Fuse var. Ama aşağıdaymış olabilir.
Fuse şurada.
Dışarıda mı?
Bizim adam tam işaretlediğimiz barikatta aynen dışarıda. Rappel'da.
Tamam.
İndi şu an Rappel'da.
Çatıda üç kişi falan koşuyor.
Burada birisi var. Nerede? Ben körüm galiba ya. Gridlock yerde uzanmış görmedim. Gridlock öldü.
Eş var burada. Ben aşağı kaçtım.
Balkonalar galiba. Gridlock'un claimer var mı?
Yok.
Tamam.
Adamlarda Claymore var bir tane. Buraya koymuşlar.
Balkonda. Balkona ace var. Helal.
Ace'i vurdum.
Helal.
Kavita hemen hookah'ın dışında.
Bir canım var.
Patladı, birisi arkadan geliyor. Birisi diğer side'da.
Arkadan dediğin?
Diğer side'da attım diğerini.
Arkadan dediğin neresi Arda?
Ama Arhan hemen solunda.
Arda şu an gittiğim yer mi?
Tamam, tamam Arhan indirdi onu.
Tamam.
Sonuncusu dışarıda. Mis gibi.
Helal beyler.
Oy.
Bayağı iyi olmuş.
Şimdi bir kişinin seçelim.
Kitchen seçelim. Ne yapalım?
Kitchen'da ben Clash oynayayım.
Tamam. Ben de
Kamerası olan varsa kamera alsın.
Hmm, ne oynasam?
Ka kameraya gerek yok ya. Smoke atarsan smoke falan atarsın.
Ben Rook oynayayım mı yine ya?
Smoke.
Rook alayım ben yine.
Aynen.
Alabilirsin.
Olur. İstediğin şey oyna ya.
Efendim. Tamam.
Arda gel burayı reinforcelayalım.
Benim yerime reinforce atar mısın tabii?
Ama ben drone sesi duydum, ona bakıyordum.
Tamam ben atarım, benim işim yok zaten.
Pump'ı açıyorum. Benim yerime reinforce Tamam.
Atayım ben.
Ben dışarı şey, dışarı şey koyayım mı Efe?
Arda gel zırhını al. Koy istiyorsan ya sen bilirsin.
Koyayım bence ya.
Ya da yok yok ya koyma koyma, ben dışarı falan çıkarım.
Tamam. Zırh alıyorum, koru beni.
Tamam tamam aynen sen zırhını al, ben koruyorum. Montainleri var. Aa kafam.
Güzel.
Canım az benim, bomba geldi kafama. yetmiş dokuz canım var.
Efe şey Arda full Efe ile oynar. Full, full Efe ile oynardı.
Efe'nin oradayım ben.
Oğlum.
Montaigne karşımda.
Okey okey no problem.
Efe Montaigne dışında birisini görürsen söyle.
Montaigne yanında da eş var.
Aa, kırmışlar benim şeyi.
Ben Montaigne'e vurdum baya. Biraz daha vuruyorum.
Spotlandım ben.
Montaigne canı bayağı az. elli canı falan var.
If you remain in this zone, you will be detected by hostiles.
Arhan geliyorum ben.
Üst katta. Arkadan gelmiş. Ses bug'ında ben üst katta sandım. Of. Evet, side'da.
Öldürdüm Ibana'yı.
Montaigne burada. Montaigne burada Efe.
Tamam geliyorum Arhan.
Yardım lazım. Canı çok az. Şokla hemen. Gel şokla.
Geliyorum geliyorum.
Impact at.
Injure, Montaigne injure. Bana salsana. Bana salsana Montaigne'i.
Ya çek vur ya.
Yok yok dur, dur doluyor.
Kür. Bensin olduğu yerde.
Geldi geldi.
Arhan sen gösterme, sen gösterme, helal.
Helal.
Is victorious. Hostiles eliminated.
Ben bir el eşleri açlamayı deneyeceğim.
Ben ne oynasam ki?
Diffuser'ı alın siz.
Ben niye hep buradan doğuyorum ya? Bir kez Poolside'dan doğayım. Ne oynasam? Aldım ya ben ayağımı.
Bizimkiler ne almış? Fuse Zofia.
Diffuser bana geldi yine. Birisi benim bu taraftan da
We need to locate.
Doğduğun gibi atarsın ya yere.
olsa olur mu? Ona vereyim.
Tamam tamam, doğduğun gibi at yere.
Ruin. Diffuser bende ama ben rushlayacağım.
Ya olduğun gibi at, biz alırız.
Aynen. Ee, Jäger var, bir de Mozzie var, dikkat edin. Mozzie'ye drone kaptırma.
Ben hiç gitmeyeyim.
Drone has located a bomb.
Arhan sen Mozzie'ye dikkat et tekrardan.
Ben direkt kendime götürüyorum drone'u.
Tamam.
Ten seconds to go. Five seconds to go. Proceed to bomb's location and defuse it. You must recover the defuser.
Evet, sen gidip alabilir misin?
Alayım. Delik sandım ya.
The defuser is now secure.
Hmm, doğduğum yerde direkt Rook varmış. Kötü oynadım biraz ya.
Doktor mu Rook mu?
Rook. Hemen soldaydı.
Bakayım. Pinglemesene, pinglemesene.
İzlemiyorum.
Aynı yerde hala.
Bomb has been located.
<coughs> Pardon.
Çok yaşa.
Hep beraber.
Çok yaşa.
Op four last stop standing.
Bizim Zofia bak, komando gibi adam. Koruyorum. Bekleyin.
Op four.
Tokatladı adam.
Adam bak komando gibi.
Çok iyi, çok iyi. Çok iyi vurmuş.
Baksana ama. Acaba rankı ne?
Benim biraz kill almam lazım ya.
<laughs> Bakmasaydım.
Ses bug'ı ne zaman düzelecek acaba ya?
Need to use your drone to locate a bomb.
Her sezon oluyor galiba ya o.
Yok hayır yani olmamış da bazen yine böyle anlık oluyor.
Your drone has found a
Ben
Arda'ya da olduğu gibi az önce mesela.
bomb.
eski videoları izledim ben. Böyle bir sene falan kaldı olmuş ses bug'ının. Herkes ağlıyormuş bu sıralar.
Oha.
Üst kattan oynasak güzel olur.
Vuramazsın ki.
Bize fuse var.
Olabilir.
Nasıl vurdun ya? Duvarın arkasına ne bileyim.
Ten seconds to insertion. Five seconds. You've located a bomb. Make your way to its location and defuse it.
Ya bir kırsaydın ya. Gördüm Rook'u.
Kaid'in bir canı var beyler.
Helal Fuse.
Burası niye açılmıyor? Ha.
Çok güzel.
Vurmuşum lan Rook'a.
Kaid'in bir canı var.
Kazandık kazandık.
Aa beynim.
Adam nerede olduğunu derseniz üstünü açarım ben.
Kali tuvalet, şey Kate tuvalette. Kate tuvalette.
One Op four remaining.
Arhan Kate tuvalette.
Güzel.
Helal.
Op four eliminated.
Güzel oyundu ya. Arhan bana bak.
Evet evet. Ha, elinize sağlık beyler. Elinize sağlık.
Elinize sağlık. Ben nasıl vereceğim ya?
Güzel maçtı. Ben pek bir şey yapmadım ama olsun.
Bakayım ne aldım.
Güzel güzel.
Ben
Rainbow Six'ten bugünlük bu kadar. Sonraki videolarda görüşmek üzere.
ben de Gold iki oldum.
Hoşça kalın.
Görüşürüz.